Arkadaşlar, birçok sürücünün trafikte en çok yaşadığı sorunlardan biri iki araç arasına park etme işlemidir. Üstelik akan trafiği durdurarak yapılmaya çalışıldığında bu durum hem paniğe hem de yanlış park etmeye neden oluyor. Aslında park etme işlemini göz kararıyla değil de aynalardaki belli noktaları referans alarak yaparsak bu işlemin çok basit olduğunu görmüş olacağız. Şimdi sizlere park etme işleminin en basit yöntemlerinden birini uygulamalı olarak anlatmaya çalışayım. Öncelikle park edeceğimiz araçlar arasındaki boşluğun aracımızın rahatlıkla sığabileceğinden emin olmamız gerekiyor. Öndeki araca yavaşça yaklaşıyoruz ve araçla aramızdaki mesafenin ortalama 40-50 santimetre gibi olmasına dikkat ediyoruz. Öndeki aracı yanımıza aldığımızda bizi ilgilendiren kısmı yanımızdaki aracın arka tamponu ile bizim aracımızın arka tamponunun yan yana gelmiş olması gerekiyor. Bunu sağlayabilmek için arka camın köşesine yakın bir noktasında yandaki aracın tamponunu görebiliyorsak bu iki aracın da yan yana geldiğini göstermiş oluyor. Aracımız hatchback olduğu için yapmamız gereken ayar böyle olacak arkadaşlar. Ancak siz sedan tipi bir araçla park işlemi yapacaksanız arka tamponu camın bitimine değil de camın ortalarında bir yerde tutmanız gerekiyor. Aracımızla yanımızdaki araç arasındaki bırakılan boşluğu ve tamponların hizalama şeklini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve burası da bizim gireceğimiz boşluk. Manevramıza başlayabiliriz artık. Direksiyonumuzu gireceğimiz yöne doğru tam tur yapıyoruz arkadaşlar. Ve yol tarafındaki aynamızdan takip ederek arkamızdaki aracın tamamını görünceye kadar yavaşça geri gelme işlemine başlıyoruz. Burada en önemli konu şu arkadaşlar. Aracın tamamını gördüğümüz anda durmamız gerekiyor. Yaptığımız bu manevra ile aracımızın dışarıdaki görüntüsü böyle olacak. Tam sağ yaptığımız direksiyonumuzu bu kez 1,5 tur düzeltiyoruz ve geri gelmeye devam ediyoruz. Sağ aynamızdan, yani araç tarafındaki aynamızdan baktığımızda sağ aynamız yanımızdaki aracın tamponuna geldiğinde artık tekrar duruyoruz ve dışarıdaki pozisyonumuza da bakalım arkadaşlar bu noktada. Aracımızın alması gereken pozisyon böyle olacak.
Ve artık son hamlemizi yapabiliriz. Tam tur sol yapıyoruz. Aracımız iki araç arasında düzleşinceye kadar sağ aynamız, sol aynamız ve karşıdaki aracı takip ederek içeri girmeye devam ediyoruz. Aracımızın iki araç arasına düz bir şekilde girdiğinden emin olduktan sonra da direksiyonumuzu yine düzeltiyoruz ve park etme işlemini tamamlıyoruz. Tabi burada belki ihtiyaç olursa öne veya arkaya ufak hareketlerle iki araç arasındaki boşluğu tamamlayabiliriz. Böylece arkadaşlar park etme işlemini tamamlamış olduk ve dışarıdan da her iki araç arasındaki bırakılan boşluğu da gördükten sonra işlemimizin başarılı olduğunu söyleyebiliriz.